Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam ben de. Hocam bugün ne işliyoruz?
Bugün diyoruz ki içimiz aydınlansın, ışık konusuna devam edelim.
Olur hocam.
Tamam. Şimdi diyorum ki ufaktan ufaktan şöyle etrafıma bir bakındım. Cisimleri görmem için ışığın gerektiğini biliyorum. Temel bilgim neydi? Ben bir şeyi görmek istiyorsam ışık gelip ona çarpıyordu. Sonra da oradan yansıyıp gözüme ulaşıyordu ve ben o cismi görmüş oluyordum.
Evet.
Peki ben temel ışık kaynağım güneşin ışığına baksam cisimlere çarpıp gördüğümü biliyorum ama gelen güneş ışığını bir incelesem güneş ışığının ne renk olduğunu biliyor muyuz?
Beyaz.
Beyaz, güzel. Peki beyaz tek bir renk ışık mıdır yoksa büyük bir zenginlik barındırır mı?
Çok fazla rengin buluşması sanki.
Aynen öyle, böyle kardeş kardeş bir arada buluşan renkler. Şimdi beyaz ışığım geldi, ışık prizmasından yansıdı, kırılmaya uğradı. Farklı şekillerde kırıldı, farklı açılarla dağıldı ve farklı şekilde dağılırken, saçılırken de bambaşka ışık renkleri oluşturdu. Sırasıyla gittiğimizde en yukarıdan kırmızıdan başlıyoruz. Ufaktan ufaktan renk tonlarımız değişiyor. Turuncuya, sonra sarıya, sonra yeşile, maviye ve mora dönüşüyoruz. Burada bir küçük püf noktam var. Biz gökkuşağında yedi renk var diyoruz ya. Burada fark ettiysen altı tane renk var.
Deriz, evet. Doğru hocam, niye?
Küçük bir püf noktam var. Buradaki mavi aslında böyle iki ayrı ton mavi de biz tek bir mavi tonu olarak sembolize ediyoruz. Temel renk olarak maviyi alıyoruz. Diyoruz ki mavi böyle yeşile doğru biraz daha turkuazımsı bir ton da olabilir. Biraz daha mora doğru koyu mavi laciverte yakın bir tonda olabilir. O yüzden biz burada maviyi tek renk olarak kabul ediyoruz. Direkt gökkuşağının yedi rengini saymıyoruz da ışığın temel altı rengi olarak bunlardan bahsediyoruz. Bu temel altı renk birleşerek beyaz ışığı oluşturuyorlar ya da beyaz ışık bir ışık prizmasında ne yapıyor? Kırılıyor. Farklı yönlerde dağılırken, saçılırken gördüğümüz bu altı tane ışık rengini oluşturuyor. Beyaz ışığı bu altı temel rengi ayırdık. Burada bir renk çarkı oluşturduk. Biz buna Newton'un renk çarkı diyoruz. Biz buradaki renklere bakıyoruz ve biz bu çarkı çok hızlıca döndürürsek, diyoruz ki bu ışık renkleri o kadar hızlı dönüyor, dönüyor, dönüyor ki tüm renkler üst üste biniyor, tüm ışık renkleri birleşip yine beyaz ışığı oluşturuyor. Ne kadar hızlı dönerse gördüğümüz o renk birleşimi de beyaza o kadar yaklaşıyor. Ben bunu bir kalemle bir kartonu delip üstünü renkle boyayıp hızlıca döndürerek topaç gibi de yapabilirim. Küçük bir elektrik motoruna sararak da hızlıca dönmesini sağlayabilirim. Deneyin, yaptıysanız yorumlara da yazın hatta gençler.
Evet, bekliyoruz arkadaşlar yorumları.
Bekliyoruz. Ben başardım diyenler. Diyorum ki ışık geldi, böyle farklı cisimlerin içinde farklı kırıldı ve o altı tane temel rengi gördük.
Nerede görebilirim ben bunları? Gerçek hayatta nerede karşıma çıkıyor dersem. Nerede olabilir? Mesela renkli böyle kristal bir avize taşı olabilir.
Avizede olur hocam, evet.
Avizede olur, çok da güzel olur ya da böyle özel kristal reklamlarda falan yüzde kristal berraklığı falan.
Evet hocam.
Orada görebilirim. Kristal taşlar olabilir. Başka ne olabilir? Mesela bir sabun köpüğü.
Sabunda olur hocam.
Uçuşan bir sabun köpüğü olsa yine onun yüzeyinde böyle rengarenk tonlar görürüm. Çok daha net bir örneğimiz vardır. Bir gökkuşağı gördüysem eğer ne olur?
Gökkuşağı hocam zaten.
Gökkuşağında da bir su damlasının içinde beyaz ışık ne yapar? Güneş ışığı gelir. Küçük su damlacıklarının içinde yine kırılmaya uğrar ve kendisini oluşturan o özel renklere ayrılır. Böylece de rengarenk ve çok nefis bir görüntü elde etmiş oluruz.
Oluruz.
Aynen öyle. Şimdi gökyüzümüz dedik ki mavi renk görüyoruz ama aslında atmosfer tabakamız saydam, şeffaf. Neden böyle oluyor? Güneş ışığı geldi, beyaz ışıktı. Kendisini oluşturan tüm renkleri görebiliyorum ben burada.
Şu an görüyoruz hocam.
Ve diyorum ki atmosfere geldiğinde ne oldu? Enerjisi düşük olan renklerle enerjisi yüksek olan renkler saçılma denen bir kavramla farklı yönlere farklı şekilde dağıldılar.
Hocam kırmızıları hiç almamış gibi almış mı?
Evet, kırmızılar neredeyse hiç bak fark ettiysen sağa sola gitmemiş, saçılmamış, hemen hemen düz gitmiş.
Evet.
Çünkü kırmızı ışık rengi enerjisi en düşük olan ışık rengidir. O yüzden de diyor ki yani ben atmosfere girdim ama hani oraya buraya çarparsam enerjimi iyice kaybedeceğim.
He. O düz gidiyor.
O düze yakın bir şekilde gidiyor. Onun saçılması az oluyor. Enerjisi çok olan mavi mor tonlarına bakarsak oraya buraya hoplaya zıplaya saçılıyor.
Çok saçılmışlar.
Her yöne dağılıyor. O yüzden de ben baktığımda her yerde mor ve mavi tonları görüyorum.
Her yerde saçlar hocam.
Burada bir püf noktam var. En büyük enerjili olan, en çok saçılan aslında mor renk ama bizim gözlerimiz maviye daha duyarlı olduğu için atmosferi biz mavi renkteymiş gibi görüyoruz.
Görüyoruz.
Moru çok net algılayamıyor gözlerimizin yapısı. Bu arada bir bonus bilgi. Bizim gözlerimizin algılayabildiği renk tayfını görüyoruz biz kırmızıdan mora. Kızılötesi ışıklar ya da mor ötesi ışınlar diye kavramlardan bahsedeceğiz ilerleyen yıllarda. Bunlar da daha sonra böyle ekstra bilgi olarak cebimize girecek gençler. Hazır olun, ışığın daha çok konusu var. Şimdi saçılmayı gördüm, enerjiye baktım. Enerjisi küçük olan kırmızılar ne yaptı? Daha az saçılmaya uğradı.
Düz gitmiş.
Düz gitti. O yüzden çabucak dağıldı gitti. Ama maviler morlar atmosferin çok daha fazla tabakalarında saçıldı. Oradaki parçacıklarla daha çok etkileşime girdi.
Hocam yeşiller nereye gitmiş?
Her yöne dağıldı. Yeşiller orta karar. Ufaktan hani böyle sisli puslu havada belki biraz daha farklı görüyorum. Peki şöyle bir şey sorsam. Akşam saatlerinde bu sefer gökyüzü mavi değil de ne oluyor?
Turuncu.
Turuncu kırmızıya dönüyor ya da sabah çok erken saatlerde.
Evet.
Niye öyle? Hani mavi mor dağılıyordu en çok atmosferde?
Magic Hour. Neden hocam?
Oo, işte bu. Güneş batarken ve doğarken ne yapıyor? Dünyaya geliş açısı, bulunduğumuz bölgeye geliş açısı değişiyor.
Daha küçük bir açıyla geliyor. Çok saçılan renkler her yöne gittiği için o küçük açıda çok fazla bize ulaşmıyor. Her yöne yayıldığı için bana ulaşması az oluyor. Ama kırmızı küçük açıyla gelirken, turuncu küçük açıyla gelirken ne yapıyor?
Evet.
Zaten küçük bir açıyla geliyordu. O zaman bize daha fazla ulaşıyor. Saçılması az olduğu için bize daha rahat ulaşıyor. Ve biz sabah erken ve akşam geç saatlerde ne yapıyoruz? Gökyüzünü biraz daha turuncu, biraz daha kırmızı tonlarda görmüş oluyoruz.
Süper.
Güzel. Biz desek ki etrafımıza baktığımızda bu renkleri böyle görüyoruz, atmosferi falan görüyoruz ama suya baktığımızda da aynı şey geçerli mi? Hmm.
S- e, geçerli.
Geçerli mi? Bakıyorum.
Yansıtıyor çünkü o da.
Evet. Burada işte kırılma saçılma değil de geçen dersimizde de öğrendiğimiz soğurulma birazcık daha işin içine girecek.
Heh, sorun.
Ben denizin dibine şöyle bir bakmak istiyorum. Sığ bir sudan bahsedersem, derinliğim küçükse ne yapıyorum? Bakıyorum ve oradaki taşları, yosunları, balıkları oldukları gibi görüyorum.
Görüyorum.
Aynı renklerde görüyorum. Bir farklılık fark etmiyorum. Ama derinlik arttıkça daha da derin sularda artık ben ne renk algılamaya başlıyorum denizi?
Siyah.
Mavinin daha koyu tonları, lacivert, hatta siyaha yakın tonlarda algılıyorum. Bunun sebebi güneş ışığı yine denize doğru gelecek. Ondan sonra aşağı inecek. Eğer sığ bir ortamdaysam çarpıp çok kolaylıkla geri yansıyacak. Işığımın enerjisi çarpmaya ve tekrar yansımaya müsait olacak, yetecek ve benim gözüme olduğu gibi hiç değişmeden ulaşacak.
Süper.
Ama daha da derine indiysem enerjisi en küçük olan hangi renkteki ışıktı?
Sarı, kırmızı.
Kırmızıydı. Ondan sonra turuncu, sarı diye devam ediyorduk. En küçük enerjili kırmızı artık böyle iyice dibe indikçe enerjisini kaybetmeye başlayacak. Daha da dibe indikçe turuncular, sarılar, yeşiller enerjilerini yavaş yavaş kaybedecek. En dibe doğru yine en büyük enerjili olan maviler ve morlar ulaşabilecek ve oradan yansımasıyla çok daha biz mavi mor tonlarda, lacivert tonlarda suyun alt tabakalarını görmüş olacağız.
Çok.
Dalış yapanlar der ki ekipmanlarınız mümkünse mavi tonlarda olsun.
Neden?
Derinlere indikçe görülebilirliğiniz artsın. Kırmızı bir kıyafet giyerseniz kırmızı en çabuk denizin dibinde kaybolacak renktir. O yüzden de diplerde sizin görülme şansınız daha çabuk kaybolacaktır.
Niye niye beyaz değil de mavi hocam? Beyaz giysinler.
Neden beyaz değil de mavi? Beyaz giyebilirim.
Söz olur diye mi?
Be- beyaz giyme söz olur diye olabilir tabii ki. Beyaz dalgıç kıyafeti hiç denk gelmedim. Bak bunu bir araştırmak lazım. Bilen arkadaşlar yazın yorumlara.
Hocam evet.
Bunu ben de bilmiyorum.
Ya da yoksa da hocam moda sektörüne bir ilham kaynağı olduk şu an.
Neden beyaz kıyafet yok? Heh, aynen öyle. Tabii ki böyle fosforlu, belirleyici, daha çok ışığı yansıtacak kıyafetler, parçalar, ekipmanlar kullanıyoruz ama genelde galiba hani o ekipmanların parçalarına baktığımızda kırmızıdan çok mavi tonlarını öneriyorlar.
Evet.
Bu da böyle ekstra bilgimiz olsun. Bu konuyu birazcık öğrendik ama ben şu kavramlara bakıyorum, işte ışık renklere ayrıldı, bir yere çarptı, tam olduğu gibi göremedim falan, bir dağıldı, bir toplandı, suyun içine girdim, gökyüzüne gittim.
Evet hocam.
Daha iyi anlamak istiyorum bu kavramları. En iyi yöntem neydi?
Soru mu çöz?
Tabii ki soru çözmek. Buyurun soru gelsin.
Evet, ilk sorumuzla karşımızdayız. Şimdi diyoruz ki çok güzel değil mi?
Hocam ne güzel sorular ekrana falan geliyor.
Çok eğlenceli. Beyaz ışık geldi, prizma var, soru var, hoca nerede? Burada falan. Enerjimiz yüksek. Şimdi ışık prizmasına beyaz ışığı gönderdik. Beyaz ışığın prizmada kırılması sonucunda da böyle renklere ayrıldığını gözlemledik. Beyaz ışığın renklere ayrılmasıyla ışık tayfı dediğimiz bu renkleri gördük. Günlük hayatta da kendini oluşturan renklere ayrılmasını sağlayan farklı farklı durumları görüyormuşuz. Bilgimi aldım, yedekledim, aklıma yerleştirdim. Şimdi bana diyor ki beyaz ışığın kendini oluşturan renklere ayrılmasında acaba yukarıdaki hangi örnekleri alabilirim? Hangisi bu konuyla ilgili örnektir? bir. Sabun balonlarının yüzeyine düşen güneş ışınıyla sabun balonu yüzeyinde renkli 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 görüntü oluşması. Hmm, biz bundan bahsetmiştik sanki. Değil mi? Böyle ışık geliyordu, beyaz sabunu böyle rengarenk görüyorduk falan.
Sanki hocam sabunlardan.
Birinciyi aldım o zaman cebime attım.
Bence alırız.
Devam ediyorum. İkinci cümleme bakıyorum. Güneş ışınlarının su damlası içinden geçerken gökkuşağı oluşturması.
Bu da olur.
Yine beyaz ışık ne yaptı? Farklı şekillerde kırıldı, farklı açılarla dağıldı ve yine renk tayfı oluştu. Aldım bunu da cebe attım. İki de var. Üçüncüye bakıyorum. Güneş ışığı altında mavi bir cismin kendi renginde görülmesi. Mavi cismi mavi gördüm.
Bunun hiç alakası yok gibi.
Konumuzla bu saçılma ile çok da ilgisi yok. Işıkla ilgili bir şey aslında ama konumuzla doğrudan bir bağlantısı yok. O yüzden üç numarayı almıyorum. Diyorum ki cevabım tabii ki B, yani bir ve ikidir.
Cevabımız ne oluyor? Süper.
Geldik ikinci sorumuza. Fen dersinde deneyimizin aşamalarını burada vermiş. Bir şeyler yapılmış.
Vermişler hocam.
Bu deneyle de acaba nasıl sonuçlar alabiliriz, nasıl incelemeliyiz diye bize sormuş.
Patlar hocam.
Bu deney yapılamaz, dağılabiliriz, çıkabiliriz, yapmam ben bu deneyi. Demiştik ki Newton'un renk çarkı diye bir şey var. Ortasına bir kartonun böyle kalem sokup da renkli renkli boyayıp hızlıca döndürürsek farklı renkteki ışıklar birleşip tekrar beyaz ışığı oluşturabilir. Galiba arkadaş da bunu yapmış. Bakalım ne yapmış. Kartondan on iki santimetre çapında bir daireyi kestik. Dairemizi altı eşit parçaya böldük. Işığın, beyaz ışığın temel altı renge ayrıldığını hatırladık. Güzel. Dilimleri sırayla kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mora boyadık. Güzel. Ortaya kalemi taktık ve hızlıca döndürdük. Bir topaca dönüştürdük. Ne oldu peki? Sonuçta dönme etkisiyle daire beyaza çok yakın bir renk olarak algılandı. Ne kadar hızlı dönerse o kadar beyaza yakın olur demiştik.
Olur.
Bu deneyle ilgili de acaba hangi ifadeler doğrudur diye bize sormuş. Ne bileyim ben, okuyacağız, bulacağız. Beyaz ışık tek başına bir renk değil, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renklerin birleşimidir. Hepsini hızlıca döndürdüm.
Doğru. Bunu zaten konuştuk.
Kesinlikle bunu biliyorum. Aldım biri cebime attım. Dairenin dönüş hızı arttıkça görünen renk beyaza o kadar yaklaşacaktır.
Kesinlikle hocam.
Kesinlikle bunu da aldım cebime attım. Daire parçalarını boyamak için kullanılan renkler gökkuşağındaki renklerle aynıdır.
Zaten hocam bu hani bilmediğimiz bir şey değil artık.
Konumuzun aslı zaten buydu. Aynen öyle. O zaman bir, iki ve üç numaralı cümlelerin doğru olduğunu görmüş oluyoruz ve bu soruyu da çözmüş oluyoruz.
Diyoruz ki güneş batarken, gün batarken, gün batarken diye bir grup mu vardı? Öyle bir şey vardı sanki.
Gün doğarken vardı sanki hocam.
Gün doğarken miydi o? Değil mi ya? İşte ben böyle.
Gün doğarken mi?
Evet, grup gün doğarken. Ee, özür diliyoruz grup elemanlarından ve <laughs> aynen öyle.
Grup Magic Hour hocam.
Bana diyor ki gün batarken havanın kırmızı turuncu tonlarda görünmesinin nedeni çok uykumuzun gelmesi, gözlerimizin böyle kısık bakması mıdır?
Doğru.
Herhalde değildir. Öğrencilerimiz açıklamalar yapmış. Bakalım hangisi en mantıklı, en bilimsel açıklamayı yapmış. Atmosfer kırmızı ve turuncu renkteki ışıkları tutar. Yo, öyle bir şey yok.
Bu arkadaş biraz sallamış.
Biraz atmış gibi tutmadı. Deniz yüzeyinden yansıyan kırmızı ve turuncu renkteki ışık gözümüze gelir. Atmosferi görmemiz denizden yansıyan falan ne demiş, hiç hiçbir şey anlamadım ben bu arkadaştan.
Bu hocam zaten bu arkadaşın yüzünden attığı belli oluyordu.
Değil mi? Ha, tutarsa falan moduna girmiş. Güneşten gelen kırmızı ve turuncu renkteki ışıkların, ışınların atmosferden geçememesi, tekrar uzaya dönmesi. Gelirken geçemeyip geri dönse dünyaya ulaşamamış demektir zaten.
Dönmüyordur herhalde.
Tamamen alakasız oldu. Ben D'ye güveniyorum. Bak çok cingöz bakıyor.
Hocam bu çocuk zaten cool duruyor.
Böyle bilerek bakıyor falan. Atmosferde mavi ve tonlarındaki ışığın soğurulup kırmızı ve yakın tonlardaki ışığın saçılmaya uğraması. Ne diyorduk? Işık saçılırken hangi açıyla geliyorsa, hangisi daha çok bize ulaşıyorsa renklerden biz atmosferi o anda o renk görüyorduk. Normal gündüz saatlerinde daha mavi mor tonlar ama gün batarken dediği için sorumuzda ne yaptı? Kırmızının saçılmasıyla, daha az saçılmasıyla gözümüze ulaşması gerçekleşti.
Çok.
Böylece de bu soruyu da yaptık ve Denizli seçeneğine tebriklerimizi gönderdik.
Bu arada arkadaşlar nasıl bir arkadaş grubuysa aralarında böyle şeyler konuşuyorlar.
Ne güzel bir şey.
İmrendim valla.
Evet, aralarında böyle ışıkla ilgili muhabbet edenler yorumlara yazın bakalım. Biz de ders aralarında böyle konuşuyoruz falan diye yorumlarınızı yapın.
Kesinlikle.
Evet.
Hocam peki arkadaşları kanala abone olmaya davet ediyorum. Bir sonraki videoda ne işliyoruz hocam?
Bir sonraki videoda ışığın özelliklerini birazcık daha didikleyeceğiz. Diyeceğiz ki ben cisimlere bakıyorum. Beyaz ışık altında baktım, olduğu gibi gördüm.
Evet.
Ya ışığın rengini değiştirirsem sihir yapacağım. Diyeceğim ki gelin bilimsel olarak inceleyelim.
Bir şeyler olacak.
Biz cisimleri neden renkli görüyoruz? Bazen de neden olduklarından farklı renklerde gibi görüyoruz. Ayrıntılar sonraki videoda.
Ortamlarda anlatırsınız arkadaşlar.
Az sonra.
Hocam o zaman görüşmek üzere bir sonraki videoda.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.